Merhaba sevgili öğrencilerim. Oran orantıyı özetleyen beş soru çözümü yapacağız bu derste. Birinci sorumuz, yüz seksen kişinin çalıştığı fabrikada erkek işçi sayısının kadın işçi sayısına oranı aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sormuş. Şimdi burada şıklardan gidilebilecek bir sorudur bu. Mesela cevap A şıkkı olsaydı erkek kişilerin kadın kişilere oranı bir bölü iki olması demektir A şıkkına göre. Bu durumda ne deriz? Erkeklere bir x deriz. Kadınlara ise iki x deriz. Peki toplam kaç kişi yapmış oldu bu durumda? üç x kişi yapmış oldu. Peki toplam kişi sayısı yüz seksen. yüz seksen üç x'e eşit olabilir mi? Evet. X altmış çıkar, tam sayı çıkar. İnsan sayısı mutlaka tam sayı çıkmalı. O zaman A şıkkı olabilecek bir durumdur. Ama hangisi olamaz diyor. B şıkkına bakalım. B şıkkında erkeklere iki x, kadınlara ise üç x alacağız. Çünkü pay kısmı erkekler, payda kısmı kadınlar. Toplam beş x yapar. E yüz seksen beşe bölünür mü? Evet. O zaman B şıkkı da cevap değil. O da oluyor çünkü. C şıkkına bakalım. Biri üç, biri dört. Yani erkekler üç x, kadınlar ise dört x. Toplamda ne yaptı? yedi x yaptı. Peki yüz seksen yediye bölünür mü? Hayır. Olamaz diyordu. Sorumuzun cevabı C şıkkı. Diğer iki şıkta ise dört artı beş dokuz. yüz seksen dokuza bölünüyor. yedi artı sekiz on beş. yüz seksen on beşe bölünüyor. Yani bunlar da olabilir ama C şıkkı olamaz. Oran orantı ile ilgili ilk sorumuz buydu. Geçiyoruz ikinci sorumuza. Bir vestiyerdeki paltolar üç ile doğru, dört ile ters orantılı iki gruba ayrılıyor. Buna göre palto sayısı en az kaçtır? Şimdi palto sayısı, paltolarımızı iki gruba ayıracağız. A ve B olsun bu gruplar. Şimdi biri üç ile doğru orantılı. Doğru orantılı dediği zaman bölme işlemi yapmanız lazım. Diğeri dört ile ters orantılı. Ters orantılı dediği zaman çarpma işlemi yapmanız lazım. Yani A tane paltomuz üç ile doğru orantılı. B tanesi ise dört ile ters orantılı. Doğru orantılı olanı böleceğiz. Ters orantıyı çarpacağız. Orantı denklemlerini kurunca bu da bir orantı sabiti K harfine eşitlemelisiniz. Ve A ve B'yi yalnız bırakıp K, K cinsinden bulmalısınız. Öncelikle A bölü üçü eşittir K dersek ve içler dışlar yaparsak A eşittir üç K olur. Birinci denklemimiz. Buradan da B eşittir K bölü dört olur. Bu da ikinci denklemimiz. Peki toplam palto sayısı ne yapar? Toplayalım. üç K artı K bölü dört eşittir. üç kere dört on iki artı bir on üç K bölü dört oldu. Toplam palto sayımız bu. En az kaçtır diye sormuş. Şimdi bakın palto sayısı her zaman tam sayı olur. Yani elimizde üç tane, beş tane, on tane palto olur, yirmi tane olur ama iki buçuk tane palto olmaz mesela. O yüzden K'ya öyle bir sayı vermelisiniz ki en az diyor bir de. Şu bölü, bölü durumundan kurtulmalısınız. Şu paydadaki dörtten. E, dörde tam bölünen en küçük sayı dörttür. O zaman K'ya dört veririz en az olma ihtimalinde. O zaman dörtler birbirini götürür ve toplam on üç kalır palto sayısı. Sorumuzun cevabı en az on üç tane palto vardır. Evet. Geçiyoruz üçüncü sorumuza.
Bir musluk boş havuzu yirmi bir saatte dolduruyor. Musluktan birim zamanda akan su miktarı yüzde kırk arttırılır ve havuzun hacmi iki kat arttırılırsa havuz kaç saatte dolar demiş. Şimdi buna biz bileşik orantı sorusu diyoruz. Burada çok değişken var. Nedir o değişkenler? Bir defa havuzun miktarı değişiyor. Ee, ondan sonra havuzun akıttığı suyun miktarı değişiyor. Bir de burada saat var. Çok değişkenli sorularda şöyle bir formülümüz var. Birinci durumda yapılan iş bölü birinci durumdaki verilerin çarpımı eşittir. İkinci durumda yapılan iş bölü ikinci durumdaki verilerin çarpımı. Bileşik orantıda böyle bir formül var. Eğer iki durum varsa, değişken iki durum varsa bu formülle soruyu çözeceğiz. Şimdi burada yapılan iş havuzu doldurmak. Oradan başlayalım. Şimdi birinci durumda havuzun miktarını söylememiş. Havuzun ne kadar olduğunu söylememiş. Ama ikinci durumda havuzun hacminin iki katı arttırıldığını söylemiş. Peki biz havuzun hacmini bilmediğimiz için birinci durumda havuzun hacmini bir alalım. Yani yapılacak iş bir birim havuzu doldurmak olsun. İkinci durumda ise havuzun hacmi iki kat arttırılacak. Bakın birin iki katı ikidir. Ama iki olur iki katına çıksın dememiş. Bakın iki kat arttırılsın demiş. Yani normalde havuzun hacmi birdi. Onun iki katı ne yapar? iki olur. Yani hacmi birdi. iki katı arttırılırsa arttırmak eklemek demektir. Havuzun hacmi üçe çıkar. Yani ikinci durumda yapılan iş üç olur. Kaç saatte dolar diyor. Şimdi paydaları yazalım. Birinci durumda yirmi bir saat çalışıyordu musluğumuz. Buraya yirmi bir yazıyoruz. Bir de birim zamanda akan su miktarı yüzde kırk artacak. Peki şu anda ilk durumda birim zamanda ne kadar su akıtıyor? Bunu bilmiyoruz. Peki yüzde hesaplarında ne yaparız? yüz alırız. O zaman e, musluğumuz birim zamanda yüz litre veya yüz birim su akıtsın diyelim. Buraya onu da yüz olarak alalım. İkinci durumsa yüzde kırk arttıracağız. yüzü yüzde kırk arttırırsa kaça çıkar? yüz kırka çıkar birim zamanda akıttığı su. Kaç saatte dolar diyor. Onu da buraya x olarak yazacağız. Denklemimiz bu. İçler dışlar çarpımı yapalım. yüz kırk çarpı x eşittir yirmi bir çarpı yüz çarpı üç oldu. yüz kırkı da karşıya bölü olarak yolluyoruz. Evet, bir sıfırımız gitsin. yediye böldük üç, iki, ikiye böldük beş. üç çarpı beş on beş, on beş çarpı üç kırk beş. Sorumuzun cevabı kırk beş saatte bu havuz dolar arkadaşlar. Evet. Bu sorumuz da bu şekildeydi. Geçiyoruz dördüncü sorumuza. Çok çıkan sorulardan bir tanesi. A eksi bir sayısı B artı iki ile doğru orantılı, B eksi iki ile ters orantılıdır. A eşittir on bir iken B üç oluyor ise B eşittir bir iken A ne olur diye sormuş. Şimdi var olan doğru orantı ters orantıyı biz öncelikle denkleme dönüştürelim. A eksi bir sayısı diyor. Önce A eksi biri yazdık parantez içinde. B artı iki ile doğru orantılı diyor. Doğru orantılı olduğu zaman ne yapacağız? Böleceğiz. B artı ikiye böldük bu yine parantez içinde. B eksi iki ile ters orantılı diyor. Ters orantılı olunca ne yapacağız? Çarpacağız. Çarpıyoruz B eksi iki ile.
Şimdi bu denklemde, orantı denkleminde bir de orantı sabiti K'ya eşitleyeceğiz. Ve bu bizim için formül niteliğinde olacak. Bunu böyle kutu içine alalım. Şimdi bu e, sembol, bu formüllerle A'ya on bir, B'ye üç vererek K'nın kaç olduğunu bulmaya çalışalım. A'ya on bir veriyoruz. on birden bir çıkartırsak on çarpı B'ye üç verdik. üçten iki çıkarttık bir bölü. B'ye üç verdik. üç artı ikiden beş eşittir. Bu işlemin sonucu iki çıktı. Demek ki K sayımız ikidir. Şimdi biz bu K'ya orantı sabiti dediğimiz için hiçbir zaman değişmez. Yani siz şu A ve B'leri değiştirirseniz bile K sayısı değişmeyecektir. O zaman temize geçelim formülümüzü. A eksi bir çarpı B eksi iki bölü B artı iki eşittir iki olacakmış. K yerine iki koyduk. Formülümüz bu. Şimdi yeni duruma geçiyoruz sorudaki istenen bilgiye. B'ye bir ver diyor. A ne olur diye soruyor. O zaman B yerine bir veriyorum. A'yı bilmiyorum. A eksi bir çarpı birden iki çıkarttım. Eksi bir bölü B'ye bir verdim. Burası üç yaptı. Eşittir iki. İçler dışlar yapalım. Bir de eksi biri buraya dağıtıyoruz parantezin içerisine. Eksi A artı bir eşittir altı. Eksi A eşittir beş. A eşittir eksi beş. Sorumuzun cevabı A eşittir eksi beş oldu. Evet, beşinci sorumuza devam ediyoruz. Sorumuz şöyle diyor. iki A artı bir bölü üç B eşittir dörde ve üç B artı bir bölü iki A eşittir yediye ise A kare artı B kare bölü A kare eksi A B bölü iki nedir? Çok fazla oran orantı sorusu gibi gözükmese de sorunun çözümlemesinden sonra bu konuyla ilişkili olduğunu göreceğiz. Özel bir soru. Şimdi öncelikle verilenlerden başlayalım. Şuradaki toplama işlemini nasıl yaparız rasyonel sayılardan? Bu toplama işlemi pratik olarak şöyle olur. iki A ile üç B'yi çarparım. Artı biri eklerim. Paya yazarım. Paydayı değiştirmem. Yapalım şimdi bunu. iki A ile üç B'yi çarparsam altı A B yapar. Artı biri de ekliyorum. Paya yazıyorum. Bölü. Payda değişmedi. üç B oldu. Eşittir dört. İçler dışlar yapalım. Ne olur? altı A B artı bir eşittir on iki B olur. Bunu böyle kutu içine alalım. Burada dursun. Aynısını burada yapalım şimdi. Çarpalım. altı A B toplayalım artı bir bölü paydayı değiştirmeyelim iki A eşittir yedi. İçler dışlar yapalım. altı A B artı bir eşittir on dört A oldu. Bunu da kutu içine alalım. Şimdi bakın aldığımız kutudaki denklemlere bakın. İkisinin de sol tarafı altı A artı bir oldu. E, denklemlerin sol tarafları aynıysa sağ tarafları da eşit olmalıdır. Yani ne diyeceğim o zaman? on dört A eşittir on iki B olmalıdır. Sadeleştirelim iki ile. yedi A eşittir altı B olmalıdır. Pekala. Burada şimdi değer verebilirsiniz. Hani normalde birine yedi K birine altı K diyeceksiniz ama şurada K'lar zaten birbirini götürecek. Sadeleştirme sorusu sorulan bilgi. O yüzden direkt altı ve yedi verelim. A'yı altı alalım. B'yi de yedi alalım. Ve bunları soruda istenen şu denklemde yerine koyalım. A kare ne yapar? altının karesi otuz altı. B kare ne yapar? yedinin karesi kırk dokuz bölü. A kare ne yapar? otuz altı eksi altı çarpı yedi bölü iki.
Evet, burası seksen beş yaptı. Şurada altı ile iki gitti üç, yirmi bir, otuz altıdan yirmi bir çıkartırsak burası on beş olur. Bir de beş ile sadeleştirirsek sorumuzun cevabı on yedi bölü üç oldu. Evet. beş soruyla oran orantıyı özetlemiş olduk. Herkese iyi çalışmalar.